Kardeşler, bilimsel bir tespit naklediyorum. İşin haram helal boyutunu söylemiyorum. Zaten yazılarımda ve sohbetlerimde bu konuyu anlattım. İstimna İslamiyet'te caiz değildir. Ancak en zor ihtimalde, yani zina etme tehlikesi oluşursa kişi kendisini tatmin edebilir. Bir şeylere bakmadan. Bunun dışında kişinin zevk almak için kendisini tatmin etmesi caiz değildir. Bu işin dini boyutu. Bir de işin sıhhi boyutu var. Sıhhi boyutu nedir? Bir erkek hayatı boyunca ortalama 4000 ila 5000 defa boşalabilir. 4000-5000 arasıdır. İstatistikler bunu söylüyor. Şimdi eğer bu erkek gençliğinde kendisini çok fazla zorlarsa ve bu istimnayı alışkanlık haline getirir de çok fazla boşalırsa 45 yaşlarına geldiğinde, 50 yaşlarına geldiğinde ne olur? Çeşme kurur. 45 yaşında hanımı kendisine geldiğinde ya bey hadi gel biraz sportif faaliyet yapalım dediğinde bu adam ne der? Hatun ben jübileyi yaptım be. Allah bize bir şeyi yasak ettiğinde muhakkak o yasak ettiği şeyin fıtri olarak da sıhhi olarak da bize bir zararı vardır kardeşler. İstimna yapmaya devam edersen ve bunu alışkanlık haline getirirsen ne oluyor? 45'te hanıma diyorsun ki jübileyi yaptım hatun. 45'te jübileyi yaptım dersen rezil olursun. Rezil olursun. Hanımının da hanımlık hakkını veremezsin. Erkek şehvet istediği anda hanımın ona yaklaşmazsa, hadislerin deyimiyle sırtını dönerse ne oluyor? Lanetlenmiş bir kadın oluyor. Efendimiz Aleyhisselam sabaha kadar Allah'ın melekleri bu kadına lanet eder diyor. Neden? Erkeğin şehvet ihtiyacını gidermediği için. Aynı şey erkek için de geçerli. Kadın senden istedi ve sen de hanımına sırtını döndün. Bu kadının ihtiyacı yok mu? Bu kadın insan değil mi? Bu iş nereden geldi buraya? İstimnadan geldi.